Bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Türkiye'de atanamayan öğretmenler diye bir sorun var. Bu sorunun nesini anlamadınız? Aynı sorunları duvara anlatır gibi konuşmaktan ben yoruldum.
İyi Parti lideri Meral Akşener kürsüden eğitimde yapılan yanlışlara değindi, öğretmenler üzerinden iktidara yüklendi.
Plansız, programsız açılan, öğretmen yetiştiren okullardan bahsediyorum. İktidardakiler bugün öğretmenliğin ne kadar onurlu bir meslek olduğundan, öğretmenlerimizin ne kadar kıymetli olduğundan dem vurup, süslü cümleler kurarak bol miktarda hamaset yapacak. Peki öğretmenlerimizin yaşadıkları sorunları dile getirebilecekler mi? Dile getirseler bile çözecekler mi? Maalesef hayır. Öğretmenlerimizi bugün hatırlayacaklar, yarın da hemen unutacaklar. Atanamadığı için intihar eden Halil öğretmenimizi unutacaklar. Çalışmak zorunda kaldığı inşaatta hayatını kaybeden fedai öğretmenimizi unutacaklar.
Meral Akşener eğitimin bilinçli olarak bu noktaya getirildiğini ifade ederek Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesinin artırılmadığına vurgu yaptı.
İşsizliği ötelemek için, iş bulmayı ötelemek için plansız, programsız açılan öğretmen yetiştiren okullardan bahsediyorum. Dolayısıyla bunu da değiştirmek hepimizin boynunun borcu olsun inşallah. Okullarda yüz binden fazla öğretmen açığımız var. Ama atanamayan öğretmenlerin sayısı yarım milyonu aştı. Allah aşkına iyi yönetilen bir ülkede atanamayan öğretmenler diye bir sorun olabilir mi? Plan Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi iki bütçesi konuşuldu. elli bin öğretmenimizin daha ataması yapılması için iki milyar liralık ilave ödenek önergesi verdi arkadaşlarımız. Ama bilin bakalım yine ne oldu? Cumhur İttifakı oylarıyla reddedildi. Yazıklar olsun size be, yazıklar olsun.
Öğretmenlere istihdam sözü veren Akşener, öğretmen maaşları üzerinden Erdoğan'a seslendi.
O E C D verilerine göre Türkiye öğretmen maaşı en düşük ülkeler arasında. Bugün Türkiye'de öğretmenlerimiz yoksulluk sınırının altında maaş alıyor. Yani öğretmenlerimiz ilk önce atanmanın derdine düşüyor, sonrasındaysa tam atandığına sevinecekken bu sefer de geçinmenin zorluğuyla yüzleşiyor. Sayın Erdoğan'ın hayal dünyasında işler ne durumda bilmiyorum ama kim ne masal anlatırsa anlatsın, işte Türkiye'nin gerçeği bu. Sen bol varaklı sarayında sefa sürerken devri iktidarında öğretmenlerimizi düşürdüğün duruma bak.
Akşener daha sonra Öğretmenler Günü dolayısıyla kürsüyü atanamayan öğretmen Ekrem Demir'e bıraktı.
İyi Parti iktidarında öğretmensiz sınıf, öğretmensiz çocuk kalmayacak. Kısa ve orta vadede Milli Eğitim Bakanlığı'nın ihtiyacı olan en az yüz bin öğretmenimizin atamasını yapacağız.
Bu özel günü canı gönülden büyük bir mutlulukla ve gururla kutlamak isterdim. Dört yıldır atanamayan, şu an bir markette çalışan idealist bir öğretmen olarak neyi kutlayayım?